İskenderun'da kim olursa olsun sokakta böyle kalmayacak. Şimdi kıyafetlerinizi yenileyeceğiz. Bir hamama götüreceğiz. Bir yıkanacaksınız hamamda.
Tamam. Siz insan değilsiniz abi, meleksiniz.
Ya estağfurullah, öyle bir şey yok.
Vallahi öylesin. Ki sen yaptığını kimse yapmayacak.
Haftada 2 gün yıkanacaklar. Şehirde böyle gezmeyecekler, tamam mı? Hadi arkadaşlar, arkadaşlar sizi götürsünler.
Başkanım, bir tanesin sen başkan.
Başkanım, verdiğin elbiseler için çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Şeklimiz, şemalimiz yerine geldi.
Allah razı olsun. Bizi kurtardın.
Teşekkür ederim başkanım. Allah'ım razı olsun senden. Allah razı olsun senden.